içerisindeyiz. Bu sabah Bolu Kartalkaya'da bulunan bu otelde meydana gelen yangında maalesef 66 canımızı yitirdik. 51 yaralımız var ve çok üzgünüz. Yangın söndü. Soğutma çalışmaları devam ediyor. Soğutma çalışmalarının tamamlandığı yerlerde AFAD ve itfaiye ekiplerinin oda oda yapmış olduğu taramalardan şu ana kadar 66 canımızı yitirdiğimizi ifade ettik. Hayatını kaybeden vatandaşlarımızın ailelerine, yakınlarına ve aziz milletimize bas sağlık diliyorum. Tedavisi devam eden vatandaşlarımıza da Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyorum. Yangının meydana geldiği otel 12 katlı ve yangın anında otelde 238 kayıtlı misafir bulunuyordu. Yangınla ilgili ilk ihbar saat 03.27 alındı ve ihbar gelir gelmez ekipler harekete geçti. Afat, jandarma, 112 acil sağlık ve itfaiye ekiplerimiz tarafından ilk müdahale Saat 04.15'te yapıldı. Şu an yangın söndürüldü. Az önce de ifade ettim. Soğutma çalışmaları devam ediyor. AFAD, itfaiye, Orman Genel Müdürlüğü, İl Sağlık Müdürlüğü, Jandarma Arama Kurtarma, Kızılay, STK, Bolu Belediyesi, Düzce Belediyesi, Bolu Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğünden olmak üzere toplam 156 araç ve 428 personel bu çalışmaları yaptı, yapmaya devam ediyor. Yangın söndürme çalışmalarına Bolu, Düzce, Sakarya, Ankara ve Kocaeli illerinden itfaiye ve su tankeri araçları katıldı. Ayrıca arama kurtarma aracıyla beraber mobil haber haberleşme aracı da müdahale çalışmalarında yer alıyor. Değerli arkadaşlar, Otelin arka tarafının yamaç olması nedeniyle müdahale ancak ön ve yan cepheden gerçekleştirebildi. İçişleri Bakanlığımızca yangınla ilgili iki mülkiye baş müfettişi görevlendirdik ve yine Adalet Bakanlığımızca Bolu Bas Savcımız ve Beş da burada bilir kişilerle beraber çalışmaya başladılar. Adli soruşturma başlatıldı. Sayın Cumhurbaşkanımız İlk andan itibaren süreci buradaki çalışmaları an bir an takip ediyor ve kabine üyesi kıymetli arkadaşlarımızla da beraber buradayız. Ben tekrar tarifi imkansız olan bu acımızı paylaşmak istiyorum. Vefat eden vatandaşlarımıza tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına Aziz milletimize baş sağlığı diliyorum. Yaralılarımız var hastanemizde, hastanelerimizde. Sağlık Bakanımız az önce oradan geldi. Hastanede onlarla beraberdi. Ben müsaadenizle Sağlık Bakanımıza yaralılarla ilgili tedavi süreçleri ile ilgili söz ona bırakmak istiyorum. Buyurun Sayın Bakanım. Çok değerli basın mensupları 66 vatandaşımızın hayatını kaybettiği buradayız. Çok üzüntülüyüz. Acımız büyük. Yakınlarına ve milletimize başsağlığı, kendilerine rahmet diliyorum. 51 yaralımız var. Bunlardan bir tanesi ağır yoğun bakımda yatmakta. 17'sini taburcu ettik. Ee, diğerleri hastanelerimizde tedavilerine devam ediyor. Durumları iyi. Ee, i̇nşallah bir tane vatandaşımızın durumu kritik şu an için. Diğerlerini de Allah'ın izniyle tavucu edeceğiz. Üzüntülüyüz. Milletimizin ve bizlerin başı sağ olsun. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Saygılar sunuyorum kamuoyuna. Evet. <laughs> Öncelikle bu yaşanan merhum olan da olayda hayatını kaybedenlere bas sağlığı, Yaralılara, acil spa ve yakınlarına sabırlar dileyerek sözlerime başlamış durum. E, otelin 2021 ve 2024 yıllarında yapılan tür ve sınıflandırma denetimleri yapılmış. Bu denetimler sırasında iş yeri açma çalışma ruhsatları ve yangın yeterlik ruhsatları talep edilmiş. Otelin itfaiye tarafından verilmiş yangın yeterlik belgesi mevcut. Ee, zaten bu yetki de yeti de itfaiyede olan bir yetki. Düzenli kontrolleri ve e, yeterlikleri de itfaiye tarafından yapılması gerekiyor. Bugüne kadar da tarafımıza bildirilmiş itfaiye tarafından olumsuz bir e, durum. Yangın yeterli ilgili bulunmamış. E, şu anda süreç, soruşturma süreci de devam ediyor. Hepimizin başı sağ olsun diyorum yakınlarını kaybedenlere sabırlar. Sayın Bakan yangın merdiveni var mıydı tesiste? i̇ki tane yangın merdiveni var. İki adet yangın merdiveni. Yangın çıkmış efendim. Kıymetli basın mensupları ben de e, aziz milletimize baş sağlığı dilemek istiyorum. <laughs> Gerçekten çok büyük bir üzüntü içerisindeyiz. 66 vatandaşımızı kaybettik tümüne yakınlarına, ailelerine başsağlığı dediklerimi iletiyorum. Bir de biz de iş sağlığı güvenliği olarak, bakanlık olarak da buradayız. Dört baş müfettişimizi görevlendirdik. Olayla ilgili ayrıntılı teftişlerine başlayacaklar. Tekrar aziz milletimizin başı sağ olsun. Üzüntümüz çok acı. Teşekkür ederim. Evet, Şimdi, milletimizin başı sağ olsun arkadaşlar. Yaralılarımıza Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Evet, sağ olun. Değerli arkadaşlar pek çok sorunuz olduğunu biliyoruz. Acımız büyük. Yüreğimiz dağlı. Burada bas savcımız, Bolu Cumhuriyet bas burada. Onunla beraber beş savcımız burada. Görevlendirdikleri bilirkişi burada. Hepimizin merak ettiği bu adli soruşturmayla yangının sebebi bir ihmal bir kusur varsa bununla ilgili Yüce Türk Milleti adına bu soruşturma yani mahkemeler bunların hepsinin e, sonucu ortaya çıkacak. Gözaltı emri var mı acaba? Şu an için şu an için yok. Ama çalışıyor arkadaşlarımız. Vasfacımız da burada. İdari soruşturma olarak da İçişleri Bakanı olarak biz yapıyoruz. Mülk fetişi görevlendirdik. Bütün süreçlerle birlikte ta ilk etapta ruhsat sürecinden efendim iskan sürecine ve diğer tüm süreçlere varıncaya kadar bunların tamamı ama tamamı incelenecek. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi kimse kimlerse eğer buna vesile olup da bizim canımızın yanmasına vesile olan bir kusur, hata, ihmal ne varsa bilin ki hem adli hem idari mutlaka ama mutlaka bunların gereği yapılacak. Teşekkür ediyorum. <laughs>